Evet, herkesin gündeminde olduğu gibi bizim bugünkü YouTube gündemimizde de korona var. Ama koronanın ne kadar bulaşıcı olduğu, işte bilançosu ya da ne kadar kişiye yayılması gerektiğinden bahsetmeyeceğim. Çünkü bunlar benim uzmanlık alanım değil. Bugün ben size koronanın ailemize ya da evlilik ve aşk ilişkilerimize nasıl etki edebileceği üzerine birkaç açıklamada bulunup ufak birkaç tavsiyeyle de videomu birkaç dakika içinde sonlandırmak istiyorum. Şimdi tabii ki gündemde korona olunca doğal olarak her yerde, yani televizyonda, işte Twitter'da, Instagram'da ya da girdiğiniz sosyal medyada, gazetelerde, her yerde de gündem korona. Bu korona e, konuşula konuşula artık tabii ki çok güzel bir durum değil. Ölümler başladı ve ciddi şekilde e, ivmeli artarak başladı. Bu çok fazla canımızı sıkıyor. İnsanın canı sıkıldığı zaman, yani üzüldüğü zaman verdiği tepkiler normal değil. Hiçbirimizin normal değil. Biz buna stres altında verdiğimiz tepkiler diyoruz. Aslında bu üzüntü bizde bir stres yaratıyor ve bu stres, takdir edersiniz ki hepimizde aynı olan ölüm korkusu. Yani bize bulaşacak mı, yakınlarımıza bulaşacak mı diye çok ciddi anlamda bir tedirginlik içerisindeyiz ki bu da anlaşılır. Biyolojimiz bizi hayatta tutmak için aslında çok güzel programlanmış bir şekilde çalışıyor. Yani hayatta kalmamız adına biyolojimiz ve beynimiz bizim adımıza çok güzel kararlar veriyor. Bunun için uyarılıyor, tedirgin oluyor, dışarı çıkmıyor, çıktığında kendisini koruyacak şekilde temizlik önlemleri alıyor, işte kirlendiğini düşünüyor, buna göre davranışlarını değiştiriyor gibi. Beynimiz aslında bizi korumaya yönelik çok güzel faaliyetleri var. Ama beynimiz şunu düşünmez. Yani bu insan e, aşık, bir aşk ilişkisi yaşıyor, bir evlilik ilişkisi yaşıyor. Bu evlilik ilişkisi içerisinde korona ile beraber ben bunu güzel bir e, harmanlayayım, iyi bir kolaj yapayım. Ne sevgilisine zarar versin, e, ne de koronaya yakalansın diye. Böyle bir ayrım yapmak beynin görevi değil. Beyin sadece hayatta kal üzerine bizlere mesaj veriyor. Şimdi şöyle düşünelim. Yani bugünlerde kimse aslında normal davranmıyor ve normal hissetmiyor tabii doğal olarak. Normal hissetmediği için zaten normal davranmıyor. Şu anki ilkel beynimizin düşünce tarzı dikkat et yoksa öleceksin şeklinde bir kabulü var ve bu alarm sistemi nispeten her daim açık. Ben bile sabah kalktığımda hemen telefonu açıyorum. Ee, işte yeni bir vaka var mı ya da ölüm sayısı işte ne kadar yükselmiş, bunları kontrol ediyorum. Bu benim normal rutin bir günlük hayatımda aslında yaptığım bir şey değildi. Ama şu anda vücudum bir alarm durumunda ve bu alarm durumu bana işte günde birkaç sefer fazla elimi yıkattırıyor. Sürekli algılarımın açık olmasını ve medyayı ya da bu korona ile alakalı haberleri sürekli takip etmemi sağlıyor. Şimdi hal böyle olunca dedik ya, beyin sürekli çok dikkatli ol, tedbirini al yoksa öleceksin şeklinde mesaj veriyor. Şimdi böyle bir mesaj altında e, insanın tepkileri normal olmuyor. Bu insanın tepkileri normal olmadığı gibi dışarıya karşı da farklı yansıyor tabii ki. Tedirgin haldeyiz, sürekli öleceğimizin mesajı var ve İyi de bir ilişkiyi yürütmek istiyoruz ya da ilişkiyi yürütmeye çalışıyoruz ya da şimdi eşimizin gözünden ya da sevgilimizin gözünden baktığımızda da hala anlayışlı şekilde davranıyor olmamız bekleniyor. O yüzden böyle korona günlerinde olduğu gibi ya da e, yoğun kaygı ya da stres altında olduğu gibi e, bu zamanlarda insan vücudunun normal tepki vermeyeceğini, düşünce tarzının, duygulanımının ve doğal olarak da sonucunda davranışının normal çıkmayacağını bilirsek en azından bu süreçte diğerine karşı olan tahammülümüz ya da onların e, bu da değişik garip davranışlarını hatalı yorumlamama ihtimalimiz daha yüksek olur. Bunu şu açıdan anlatıyorum. Sevgiliniz ya da işte eşiniz eve geldi ama aklında bir sürü düşünce var. Hemen ellerini yıkaması gerekiyor. İşte kimseye bulaşmaması gerekiyor. Acaba dışarıda işte korona bulaştı mı ya da size bulaştıracak mı ya da ailesine, annesine, babasına yani bulaştırdı mı gibi sürekli aklında aktif düşünceler var. Bu, bu süre içerisinde sizin söylediğiniz bir şeyi duymadı ya da bunu çok o anda önemseyemedi. Çünkü aklında bu düşünceler mevcut. Bu durumda eşin yapabileceği iki tane şey var. Yani kapıyı, kapıyı açıp onu karşılayan eşin. Şöyle diyebilir. Birincisi, bu yine bana bozulmuş ya da bunun yine hey heyleri gelmiş gibi böyle bir düşünce tarzına girebilir. Ya da şöyle diyebilir. Artık bu videodan sonra amacımız o. Yani şu anda çok dalgın ve beyni farklı farklı şeylerle meşgul. Şu anda beni duymamış olabilir. Sakinleştiğinde ya da müsait olduğunda tekrar ben bu konuyu açarım diyebilirsiniz. Bu çok zor değil. Ee, ama akılda tutması zor ve daha önceden çok karşılaşmadığımız bir şey. Ve ayrıca bu sadece korona vakalarında da böyle değil. Yani stresli olan her şeyde iş değiştirme olabilir, ev değiştirme olabilir. Ee, ya da eşiniz belli bir duruma karşı çok özgün bir tepki de veriyor olabilir. Bu gibi durumlarda diğerlerinin e, ne hissettiğini anlayıp, yani evet şu anda yoğun stres altında ve biyolojisi dolayısıyla beyni sürekli hayatta kalma üzerine değişik değişik şeyler düşünüyor. Bu durumda benim şu anda anlatacaklarımı anlamayabilir. E, bunu bilirsek eğer eşimize karşı olan davranışlarımız biraz daha normal olur. Çünkü unutmayın ki yani bu tarz böyle kaygının çok arttığı, ölümle özellikle yüzleştiğimiz durumlarda, yani savaş olabilir, yaygın salgın hastalık olabilir. Beynimiz hayatta kalma üzerine sürekli savaşıyor ve e, belki kırıcı olabilir ama e, beyin şöyle düşünüyor. Yani ilk etapta sen hayatta kalacaksın. Senin hayatın hepsinden daha önemli ve şu anda sevgilini, eşini ve hatta çocuklarını çok fazla e, düşünmene fırsat vermeyecek şekilde beynini meşgul ediyor olabilir. Peki bundan korumanın yolu ne? Bunun korumanın yolu iki tane bir yolu var. Bunlardan ilki, çok fazla şimdi bu panik durumu, vücut hayatta kalma üzerine bir panik yaşıyor diyoruz ya, bu hayatta kalma ve panik üzerine seni alarma geçirecek uyaranlara çok fazla maruz kalmamak. Yani televizyonu kapatın, sosyal medyayı kullanmayın demiyorum tabii ki, bunları yapacağız. Ama bunları Belli seviyelerde yaparsanız vücut sürekli alarm durumunda kalmaz. Mesela ben de sabah kalktığımda tabii ki e, ölü sayılarına bakıyorum ya da gün içerisinde bir uyarı var mı devletin verdiği, bunlara bakıyorum ya da akşam haberleri izliyorum. E, ama sürekli telefon elimde, sosyal medyada işte ne olmuş, kim neleri paylaşmış, işte hasta insanların görüntüleri, işte İtalya'da sokakta ölenlerin görüntüleri gibi falan. Bunlar dolaşıyor ve sürekli bunları didiklemiyorum. Çünkü bunları didiklediğim sürece beynim beni alarm durumunda tutmaya devam edecek ve alarm durumunda hayatta kal e, mottosuyla eşime ve aileme ya da diğer sosyal ortamdaki e, görüştüğüm insanlara karşı normal tepki vermeyeceğimi düşünüyorum. Bu sebeple e, ilk etapta bu kısmı biraz azaltıyorum. Yani sosyal medyayı çok sık e, didiklemiyorum. Bu birincisi. İkinci husus ise bu videoda anlattığım üzere beklentiler meselesi. Eğer e, eşinizden ve hatta kendinizden de e, normal olduğunuzda davrandığınız gibi davranışlar beklemezseniz bu da yaşayacağınız, sosyal ortamda yaşayacağınız ya da ikili ilişkilerde yaşayacağınız sorunları nispeten azaltacak. Çünkü dedim ya, bu bir alarm durumu. Ne sen sensin ne ben benim. Herkes bir alarm durumunda ve dışarıya karşı verdiğimiz tepkiler çok daha gergin olabilir, fevri olabilir ve hayatta kalma üzerine programlanmış şekilde olduğundan e, diğerinin verdiği tepkileri e, bana niye böyle davranıyor şeklinde yorumlamazsak bu da ikili ilişkilerimizi e, germekten, özellikle karı koca ilişkilerini ya da sevgili ilişkilerini, çift ilişkilerini e, gerilmemesine yardımcı olabilir. Çünkü sosyal medyaya baktığınızda şimdi özellikle tabii de bir sokağa çıkma yasağı geliyor. E, bir süre zaten evde kal Türkiye mottosuyla yine uzun bir süredir işte anneler, çocuklar ya da çalışmayanlardan bazıları evlerinde kalıyor. Ama ben sosyal medyaya baktığımda sanki çocukla böyle evde kalmak muhteşem bir şey. Hani derler ya işte evde olmak harika dostum, işte çocuklarla çok eğleniyoruz gibi. Bazıları bana yapmacık geliyor. Yani bu kadar gerçekten eğleniyorlarsa ne mutlu ama ben bu kadar eğlenilemeyebilir. O yüzden bunları diğerleri çok fazla eğleniyor, işte biz niye eğlenemiyoruz ya da bak evin içine kısılı kaldık gibi bu tarz yanlış yorumlar da e, tabii ki beklentilerimizi etkileyerek korona günlerinin biraz daha sıkıntılı ve gergin geçmesine sebep olacak. Şu anda yaşadığımız hiçbir süreç normal değil ve birkaç ay kadar belki böyle gidecek. Ama güzel haber şu ki bunlar da geçecek ve hafızalarda sadece bir anı olarak kalacak. Böyle umuyorum. Lütfen siz de böyle umun ve diğerlerinin size karşı verdiği ve sizin diğerlerinize, diğerlerine karşı verdiğiniz tepkiler karşısında da e, çok fazla değişik yorumlamalar yapmayın. Çünkü burası normal bir süreç değil. Neredeyse Survivor'ı yaşıyoruz. O yüzden e, biraz daha anlayışlı olun ve bilin ki bu süreç geçtiğinde eşiniz normal olacak. O yüzden bu dönemlerde özellikle tekrar vurgulamak istiyorum. Çok radikal kararlar almayın. Yani boşanma gibi, işte evleri ayırma gibi. Olabilir, geçecek bu süreçler ve eğer hala aynı fikirdeyseniz, hala aynı boşanma düşüncesindeyseniz ya da evleri ayırma düşüncesindeyseniz o zaman evleri ayırın ya da boşanma fikrinizi hayata geçirin derim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ilk defa videomu izleyenler ve kanala abone olmayanlar için de aşağıdan kanalıma abone olup beğenebilirlerse de sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.